Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak üç yüz kırk yedi numara. En küçük boy inci kullandım. yirmi numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim bu şekilde iki sırada tamamlanan kibar bir model oldu. Yapılışı da kolay. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere de en başından gösteriyorum. İpimizin sabitlemesini yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zincir çektim. bir, iki tığ battısı atladım. Üçüncüden kapatıyorum. on dört tane zincir. yedi, sekiz, on dört. Tekrar iki tığ battısı atladım. Üçüncü tığ battısından sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört zincirimi iki tığ battısı atlıyorum. Üçüncüden kapatıyorum. on dört tane zincir. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Birinci sırası bu şekilde zincir yaparak dört tarafını tamamlıyoruz hanımlar. İkinci sırasına geçiyorum.
Başlangıç kısmında ipimizi zincirin içinden on dört, on dört zincirin içinden sabitleyerek başlıyoruz. Baş kısmından zincirimi kapattım. Sıkı iğnemi yanına devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sıkı iğne yaptım. Bir tane incimden alıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Zincirlerimizi sıkı çekelim hanımlar. İncimi sabitlediğim ilmeğin içinden kapattım. Tekrar on iki zincir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı ilmeğin içinden kapatıyorum. on iki zincir. Üçüncü zincirimi de kapattım. üç tane zincirden sonra orta kısımda on beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Aynı ilmekten sabitliyorum. Tekrar on iki zincir ile kiprik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı ilmeğin içinden sabitliyorum. on iki zincir. İkinci zincirimi de kapattım. Buraya da toplamda üç tane on iki zincir ile kiprik yapıyoruz. iki oldu. Sonuncuyu yapıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sadece orta kısmındakine on beş zincir çekiyorum. Diğerlerinde on iki zincir çekiyorum.
Yarım kalan zincirin altından sık iğnesiyle kapattım. Yanından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnesi yaptım. Diğer on dört zincirin altından sık iğnesi yaparak tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnesi yaptıktan sonra bir tane incimizden alıyoruz. İncimi sabitledim. Parmağımla arkaya doğru alıyorum. Yanına sık iğnesi yaparak tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincire bu şekilde çiçek, diğerine de sadece inci takıyorum. Diğer on dört zincirin altından sık iğnesiyle geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İncimden alıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. İncimi sabitlediğim ilmeğin içinden kapatıyorum. Tekrar on iki zincir. İkinci kipriğimi de kapattım. on iki zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü kipriğimi de kapattım. üç taneden sonra on beş tane zincir çekiyorum. on beş zincirimi de aynı yerden kapatıyorum. on iki zincir çekerek devam ediyoruz. Aynı dibinden kapatıyorum. Tekrar on iki zincir.
İkinciyi kapattım. Son on iki zincirimi çekiyorum. Üçüncü kipriğimi de sabitliyorum. Bu tarafa da üç tane kiprik yaptıktan sonra diğer yara-, yarım kalan on dört zincirimin altından sık iğnesiyle kapattım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer on dört zincirimin altından sık iğnesiyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane incimden alıyorum. İncimi sabitledim. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer zincirin altından sık iğnesiyle kapattım. Modelimizin devamı bu şekilde hanımlar. Ben modelimi ütüleyip geliyorum. İki sırada tamamlanan modelimiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.